Tarihi iki katlı ahşap bina elektrik kontağından çıkan yangınla tamamen küle döndü. Kastamonu'da meydana gelen yangın bir aileyi yılın ilk gününde evsiz bıraktı. Hakkari'de ise bir iş yeri küle döndü.
Alevler birkaç dakikada bütün evi sardı. Canlarını zor kurtaran aile yılın ilk gününde sokakta kaldı. Kastamonu'da Ayhan Bayrak'a ait iki katlı tarihi ahşap binada iddialara göre elektrik kontağından yangın çıktı. Yangın kısa sürede rüzgarın da etkisiyle büyüdü. Yangın sırasında evde bulunan aile fertleri yanmaktan son anda kurtarıldı. İtfaiye ekipleri zaman kaybetmeden alevlere müdahale etti. Ancak yangının hızla büyümesiyle olay yerine takviye ekip istendi. Yangın güçlükle kontrol altına alınabildi ama çalışmalar bittiğinde ahşap binanın yerinde artık bir kül yığını vardı. Hakkari'de ise elektronik eşya satışı yapan iki katlı bir iş yerinde yangın çıktı. Akşam saatlerinde büyüyen alevleri vatandaşlar fark etti. Durum itfaiyeye bildirildi. İtfaiye dar sokakta bulunan dükkana ulaşmakta güçlük çekti. Ekipler güçlükle de olsa olay yerine gelip yangını söndürdü. Ancak dükkan kullanılmaz hale geldi.